Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz dördüncü sınıf Fen Bilgisi dersinin maddenin ısı etkisiyle değişimi konusu olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Bu konuda neler öğreneceğiz? Birkaç tane de soru hazırladık sizler için etkinlik şeklinde. Bunları da kendiniz videoyu durdurup lütfen çözmeye çalışın. Ve böylece de kendinizi denemiş olursunuz konuyu anlayıp anlamadığınıza dair. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Burada bakın görseller verilmiş. Maddelerin sıcaklığını ölçmek için zaten bunu günlük hayattan hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. Böyle e, sınıfta ya da evlerinizde görmüş olabilirsiniz. Maddelerin sıcaklığını ölçmek için tasarlanmış araçlara, bakın çok önemli, sıcaklık ölçmek için tasarlanmış bu araçlara termometre adı verilir arkadaşlar. Evet, termometre diyoruz. Ee, burada e, yani bunların birimlerini daha sonra öğreneceksiniz ama bizim ülkemizde santigrat kullanılıyor arkadaşlar. C harfiyle gösteriliyor böyle. Santigrat derece şeklinde ifade edilmiş oluyor. Bu ölçüm bakın şurada e, gösterilmiş, bir de F harfiyle gösterilen var. Bu da başka ülkelerde. Mesela Amerika'da falan kullanılıyor. Fahrenheit anlamına gelmiş olacak diyebiliriz. Ama bizim ülkemizde kullandığımız santigrat derecedir. Sıcaklığın birimi. Mesela bugün havanın sıcaklığı yirmi derece santigrat ya da santigrat derece diyebiliriz. Bazen bunu Celsius şeklinde de okuyabiliyoruz. Evet, Celsius şeklinde de bazen okunabiliyor. yirmi Celsius ya da yirmi derece santigrat gibi. Şimdi arkadaşlar bakın, maddeler çevrelerinden ısı alabilirler ya da çevrelerine ısı verebilirler. E, ısı alan maddelerin arkadaşlar sıcaklığı, yani bakın çevreden, burası çevre olmuş oluyor. Çevreden ısı alan maddelerin sıcaklığı zamanla artar ama kendisinin sıcaklığı fazladır çevreye göre. E ne yapacak bu sefer? Madde çevresine ısı verecektir. Bu sebeple ısı veren ya da ısı kaybeden maddelerin sıcaklığı da azalır diyebiliriz arkadaşlar. Burada mesela üzerlerini de çizelim. Bunun mesela sıcaklığı ne diyelim şuraya da derece Celsius olarak sıcaklığı azalırken bu çevresinden ısı aldığı için sıcaklığı derece Celsius anlamında artış gösterecektir diyebiliriz. Şimdi bu ne demek? Yani e, çevreden neden ısı alıyor ya da çevreye neden ısı veriyor? Bunu bir daha detaylı bir şekilde anlamaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar sıcaklıklar eğer iki maddenin ya da iki ortamın sıcaklıkları birbirinden farklıysa bunlar arasında ısı alışverişi gerçekleşir. Evet, sıcaklıkları farklı olan maddeler ya da ortamlar arasında ısı alışverişi olur. Hocam sıcaklıklar aynıysa mesela buradaki gibi o zaman ısı alışverişi gerçekleşmez.
Burası çok önemli. Mesela yirmi derece sıcaklığa sahip, elli derece sıcaklığa sahip. Sıcaklıklar farklı mı? Evet, birbirinden farklı. O zaman sıcaklığı yüksek olan hangisi? elli derece. Düşük olan hangisi? yirmi derece. O zaman elli derecelik sıcaklığa sahip olan maddeden yirmi derecelik sıcaklığa sahip olan maddeye doğru bir ısı geçişi, ısı aktarımı meydana gelmiş olacak. Ancak sıcaklıklar aynıysa burada bir ısı geçişi meydana gelmeyecektir. Isı geçişi ya da alışverişi olmaz. Evet, burada. Buraya çok çok dikkat edelim. Böyle örnekler, etkinlikler gelebiliyor. Isı alışverişi arkadaşlar maddelerin sıcaklıkları eşitleninceye kadar devam eder. Maddelerin sıcaklıkları. Peki sıcaklık eşitlenince ne olacak? Sıcaklık eşitlenince ısı akışı durmuş oluyor. Burada da öyle mesela. Sıcaklık elli dereceden yirmi dereceye doğru mesela burada ısı geçişi oluyor. Bunların arkadaşlar mesela yirmi derece olanın sıcaklığı artacak. elli derece olanın sıcaklığı azalacak. Diyelim ki örneğin mesela geldi geldi bunlar otuz beş derece sıcaklığa ulaştı. Mesela yirmi derece olan elli dereceden aldığı ısıyla sıcaklığını otuz beşe çıkarttı. elli derece olan da ısı kaybettiği için, çünkü diğerine bakın çevresine, yani yirmi derece olana ısı verdiği için sıcaklığı giderek azalıyor ve otuz beş dereceye geldi diyelim. İkisinin de sıcaklığı eşitlendiği anda ısı aktarımı kesiliyor, duruyor yani. Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi arkadaşlar burada küçük bir etkinlik var. yirmi derece sıcaklığında bir kaşık var. Metal kaşık gibi düşünebilirsiniz bunu. Ve e, bir su bardağının içerisinde de seksen derece sıcaklığında su var. Hangisi daha sıcak? Tabii ki su daha sıcak. Burada kaşık suya göre daha soğuk olmuş oluyor arkadaşlar. Mesela bunu soğuk olarak düşünelim suya göre. Su ise daha sıcak madde olmuş olacak. E biz az önce söylemedik mi? Isı akışı sıcak maddeden soğuk maddeye doğrudur. Burada mesela elli derece yirmi dereceye göre sıcak madde, yirmi derece olan da elli dereceye göre soğuk maddedir. Bakın sıcak maddeden soğuk maddeye doğru ısı geçişi oldu. Şimdi buradaki etkinliğe bakarsak bu kaşığı yirmi derece sıcaklığındaki bu kaşığı tuttuk, suyun içerisine attık. Suyun içerisine attığımızda arkadaşlar sıcaklıklar farklı mı? Evet, sıcaklıklar birbirinden farklı. Sıcaklıklar farklı olduğu için aralarında bir ısı akışı meydana gelecek. Kaşık ve su arasında ısı alışverişi olur arkadaşlar. Evet, olur. Su ısı verecek. Kime verecek? Kaşığa veriyor. Çünkü sıcaklığı fazla. Yani sıcaklığı fazla olan maddeden hemen şuradan çizelim. Yani sudan kaşığa doğru bir ısı geçişi gerçekleşmiş olacak. Evet, her yerden hatta suyun böyle ne diyelim metal kaşığa temas eden her yerinden ısı akışı gerçekleşmiş olacak. O zaman su ısı verir.
Burada kaşık ise, metal kaşık ise ısı alır. Yani ısı alan madde kim? Kaşık. Isı veren madde e, ne? Burada su olmuş olacak arkadaşlar. Bu durumda su ısı kaybettiği için, ısı verdiği için su sıcaklığı azalır. Umarım buraları durdurup yapıyorsunuzdur. Kaşığın sıcaklığı ise ısı aldığı için çevresinden yükselecek. yirmi dereceden daha yüksek bir değere ulaşmış olacak diyebiliriz. Kaşığın sıcaklığı artar diyebiliriz. Şimdi buradaki denge sıcaklığı arkadaşlar unutmayın. Yani yirmi dereceden küçük de olamaz, seksen dereceden büyük de olamaz. E ne olacak? Denge sıcaklığı arkadaşlar, yani son durumda kaşık ve suyun denge sıcaklığı, şuraya yazmaya çalışalım. yirmi dereceden büyük, seksen dereceden küçüktür. Şuraya derece Celsius'larımızı da yazalım, santigratlarımızı da yazalım. Bakın ne oldu? Sıcaklık yirmi dereceye eşit olabilir mi? Hayır. seksen dereceye eşit ol yani olsun bari hocam, ona da hayır. Yani bu iki değere, başlangıçtaki bu maddelerin sıcaklık değerlerine de eşit olamıyor. Ve ne olacak? Denge sıcaklığı bu iki değerin arasında bir yer olabilir. Bu da onların madde miktarlarına yani kütlelerine bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Mesela değerler ne olabilir? yirmi bir derece olabilir mi? Olabilir. elli derece olabilir mi? Olabilir. yetmiş dokuz derece olabilir mi? Olabilir. Bunlarda sıkıntı yok. Yani bu değerler olabilir. Çünkü bunlar yirmi ila seksen arasındaki değerlerdir. Ancak yani on dokuz derece Celsius olabilir mi? Hayır, olamaz. seksen bir derece Celsius olamaz. yirmi, yirmi de olamaz, seksen de olamaz. Yani bu iki değerin arasında kalmış olmalı diyebiliriz. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şimdi arkadaşlar bir de hal değişimine bir bakalım. Hal değişimi arkadaşlar bir maddenin ısı etkisiyle bir halden, yani maddenin hallerini biliyoruz. Katı, sıvı, bunu bir önceki videolarımızda, bir önceki derslerimizde öğrenmiştik. Gaz. Şimdi bir halden, mesela katı halden sıvı hale geçebilir, gaz haline de geçebilir. Bunu işte ısı etkisiyle gerçekleştirmiş oluyor. Bir maddenin ısı etkisiyle ısı alarak ya da ısı vererek çevresine bir halden başka bir hale geçmesi olayına biz hal değişim olayı diyoruz. Örneğin donma, erime ve buharlaşma hal değişimi olayları var. Şimdi donma olayı nedir? Yaz aylarında biliyoruz. Mesela buzluğa koyduğumuz bazı işte meyveli içecekler falan donabilir. Dondurmaları da biliyoruz aynı şekilde. Maddenin arkadaşlar ısı vererek nereye veriyor bu ısıyı? Çevresine. Çevreye ısı veriyor arkadaşlar. Çevreye ısı vererek, yani kendi ısısını kaybediyor. Sıvı halden katı hale geçmesi olayına biz donma olayı demiş oluyoruz arkadaşlar. Donması için maddenin sıvı halden katı hale geçmesi lazım. Peki erime ne? Erime arkadaşlar donmanın tersidir. Yani maddenin ısı alarak çevresinden, yine aynı şekilde çevreden Çevreden ısı alarak katı halden sıvı hale geçmesidir. Dondurmanın erimesini düşünebilirsiniz mesela. Dondurma katı haldedir, eridiğinde sıvılaşır gibi. Buharlaşmaya bakalım arkadaşlar. Buharlaşmadaysa sıvı haldeki bir madde, bakın katı demiyoruz. Sıvı haldeki bir maddenin ısı alarak yine çevresinden ısı alıyor, gaz haline geçmesi. Mesela su buharının oluşması, mutfakta çay yaparken mesela su kaynadığında üstünden buharların çıktığını görmüşsünüzdür. O bir buharlaşma olayıdır. Madde sıvı halden gaz hale geçmiş oluyor. Bulutların oluşumu da yine gökyüzünde gördüğümüz bulutlar, e, yeryüzündeki suların, göllerin, nehirlerin, denizlerin mesela oradaki suların buharlaşması sonucu oluşur. Bu da yine e, buharlaşma örneği olarak verilebilir arkadaşlar. üç tane örnek verilmiş. Mesela buzdan su oluşması. Buzdan, buz bakın katı halde, su sıvı halde. O zaman ne oldu? Katıdan sıvı hale geçme, erime olayı değil miydi? Evet, erime olayıydı. Yerdeki su, su birikintilerinin bir süre sonra kaybolması. Sabah okula giderken mesela yerde bir su birikintisi gördük. Yağmur yağmıştır ya da biri su dökmüştür oraya. Ee, öğlen ya da öğleden sonra okuldan dönerken eve baktık, aa, su birikintisi yok orada. Ne olmuş olabilir? Su birikintisi sıvı haldeydi. Güneşin de etkisiyle belki ne oluyor? Çevresinden aldığı ısıyla beraber gaz haline geçiyor. Puf, kayboldu. Demek ki buharlaştı diyebiliriz. Bu olayda buharlaşmaya örnek olarak verilebilir. Çikolatanın kalıplara döküldükten sonra sertleşmesi, dökülebilmesi için akması gerekiyor. Akması e, sıvı halinde gerçekleşen bir e, durumdur. Bu sebeple madde burada sıvı halden bakın sertleşmiş, demek ki sonrasında katı hale geçmiş. Demek ki soğuk bir ortama koymuşlar, dondurucuya koymuşlar, orada donmuş ve katı hale geçmiştir diyebiliriz. Bu da donmaya örnek olarak verilebilir. Burayı umarım kendiniz durdurup çözüp doğru cevaplamışsınızdır diyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi bir etkinlik yapalım. Doğru yanlış şeklinde cümleler verilmiş. Bunları tamamlayıp videomuzu ve konu tekrarımızı böylece bitirmiş olacağız. İfadelerin başına doğruysa D, yanlışsa Y yazalım. Ben burada hemen yeşil ve kırmızı kalemlerimi hazırlıyorum. Siz de soruları o sırada okuyabilirsiniz. İlk sorumuz: ısı alışverişi sıcaklıkları aynı olan maddeler arasında gerçekleşir demiş. Dikkat, sıcaklıklar aynıysa ısı alışverişi gerçekleşmiyor demiştik. Yanlış. Hemen diğer soru. Sıcaklığı doksan derece olan bir madde sıcaklığı on derece olan bir maddeye ısı verir demiş. Şimdi arkadaşlar sıcaklık doksan derece, Diğerinin sıcaklığı hemen yazıyoruz böyle on derece. E ne olacak? Sıcak maddeden soğuk maddeye doğru ısı geçişi olacak dememiş miydik? Evet. Bakın bu tarafa doğru, yani doksandan on derece sıcaklığa sahip olan e, madde hangisi ise ona doğru. Yani bu sıcak, bu da soğuk madde. O zaman ne diyebiliriz? doksan derece olan madde sıcaklığı on derece olan bir maddeye ısı verir. Doğru. Hemen bunu da D olarak işaretledik. Su donarken çevreye ısı verir. Yani katı hale geçerken, sıvı halden katı hale geçerken donma olayı sırasında su çevresine ısı verir. Isı kaybettiği için ne oluyor? Sıcaklığı azalıyor. Sıcaklığı azaldığı için de e, oradaki tanecikler birbirine yaklaşıyor ve donuyor diyebiliriz. E, veya işte ne diyelim? E, oradaki tanecikler katı hale geçiyor diyebiliriz. Bu sebeple su donarken çevreye ısı verir. Doğru bir ifade. Isı alışverişi arkadaşlar maddelerin kütlesine bağlı mıdır? Hayır. Maddelerin kütlesine bağlı değildir. Bunu mesela bir örnekle şöyle anlatabiliriz arkadaşlar. Ee, mesela altı derece sıcaklığa sahip olan ama kütlesi daha az olan bir madde, kütlesi daha fazla olup da sıcaklığı kendinden daha düşük olan bir maddeye ısı verebilir. Burada mesela sıcaklık neydir? altıya beş. Mesela ne oluyor? Sıcak olan maddeden soğuk olan maddeye doğru ısı geçişi olacağı için altı derece sıcaktır beş dereceye göre, beş derece de diğerine göre daha soğuktur. O zaman ne oluyor bakın, kütleye bağlı mı? Hayır, madde miktarına falan bağlı değil. Demek ki küçük olsa da büyük olsa da fark etmez. Neye bakıyoruz? Bizim dikkat edeceğimiz şey ne? Sıcaklıkları. Sadece sıcaklıklarına bakarak burada ısı geçişinin hangi yönde olduğuna karar verebiliriz. Büyüklüğüne falan bakmamıza gerek yok. Dışarıdan alınan veya dışarıdan ısı alan bir madde donar demiş. Sizce öyle mi? Dışarıdan ısı alıyorsa sıvı halde ise ne yapacak? Gaz hale geçebilir. Katı halde ise sıvı hale geçebilir. Yani dışarıdan ısı alan bir madde donmaz. Sıvı halden katı hale geçmek donma olduğu için bu ifade yanlış bir ifadedir. Ve donma olayı e, maddenin çevresine ısı vermesiyle gerçekleşen bir olaydır diyebiliriz. Buhar maddenin sıvı halden gaz hale geçmesiyle gerçekleşir. Evet, sıvı halden gaz hale geçmesi. Bulutların oluşumunu örnek vermiştik az önce. Doğru, buharlaşma sonucunda bu durum gerçekleşiyor demiştik. Madde sıvı halden gaz hale geçiyor. Evet arkadaşlar, böylece tamamlamış olduk. Yaklaşık on beş dakika gibi bir sürede konu tekrarımızı yapmaya çalıştık. Bizlere selam gönderen Ahmet Bayazıt, ilkokul öğrencileri ve Şehit Astsubay Hilmi Öz ilkokul öğrencilerine bizler de sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.